Değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yattığı zaman sağ ellerini sağ yanağının altına koyardı. Yani sağ elini sağ yanağının altına koyar, o şekilde yatardı. Bizler de bu sünneti yapmaya gayret edelim. Yine bir hadis-i şerifte kâne izâ ahaze madca'ahu minel-leyli vada'a yedehu tahte haddihi. Ellerini yatağın altına, yanağının altına kor ve şöyle derdi. Bismike Allahümme ahya ve bismike emutu. Allah'ım ancak senin isminle yaşarım, isminle ölürüm. Bismike Allahümme ahya ve bismike emutu. Bazı rivayetlerde bismike Allahümme ahya ve emutu var. Ve izâ isteykaza kâle, uyandığı zaman da şöyle derdi. Bakın ilk uyandığımızda insanoğlu gece yatınca şeytan geliyor, 3 tane düğüm düğümlüyor ensesine. Şimdi gece uyanacak ya, şeytan hemen gelip fısıldıyor. Aman aman diyor. Yatmaya devam. Gece daha uzun. Sen kalkmak istiyorsun, hemen fısıldıyor. Aman aman diyor. Yatmaya devam diyor. Gece daha uzun. Böyle vesvese veriyor ya. Fısıldıyor. Sen tabii fark etmiyorsun. Ama diyor ki hele kalkarım falan, bir bakmışsın ki artık gece namazı falan geçmiş, sabah namazına kalıyorsun. Bazen de bir adam o kadar fazla yatıyor ki sabah namazı da gitmiş. Burada ne yapacak? Bir insanın ilk uyanır uyanmaz o üç tane bağdan, üç düğümden bir tanesini çözmesini istiyorsa Allah'ı zikredecek. Mesela Bismillah dese, Elhamdülillah dese, değil mi? O bağ bir tanesi çözülüverir. İkinci bağ nasıl çözülüyor? Kalkıp bir abdest aldığı zaman. Üçüncü bağ, iki rekat bir namaz kılsın, üç bağ çözülmüş olur. Burada kıymetli kardeşlerim, kalktığı zaman şöyle dua etmesi de sünnettir. Elhamdülillahillezî ahyana ba'de ma ematena ve ileyhin nuşur. Öldükten sonra diriltmek ancak Allah'a mahsustur. Evet. Elhamdülillahillezî ahyana ba'de ma ematena. Bizi öldükten sonra bizi dirilten Allah'a hamdolsun ve dönüş de O'nadır. Evet. Bu duayı yapıyoruz değerli kardeşlerim. Hadis-i şerifi Ahmed İbn Hanbel, İmam Müslim, Nesai, Buhari, Tirmizi, İbn Mace, Ebu Davud ve Ahmed İbn Hanbel rivayet ediyor. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.